Arkadaşlar herkese merhabalar. Primex'in Early User programı var. Kaldıraçlı borsasını test edeceğiz. Kaldıraçlı borsaların testnetlerine neredeyse hep katıldım. Bu benim kendi tercihim. Çok fazla hata bulunabiliyor. Hatanın bulunabilip report edilebildiği platformlarda da çok güzel ödüller alınabiliyor. Ondan dolayı bu Primex'in Early User programına katılacağım. Bunu da Lexar'dan gördüm. Şimdi form aşağıda bıraktım. E, Formu hemen böyle dolduruyorsunuz. Tekrardan sıfırlanmamış olmasını şey yapıyorum. Heh. Buradan continue'ya bastığınız zaman evet şuradaki bilgileri görüyorsunuz. Primex Finance'te provider olmak istiyor musunuz diye soruyor. Bunların hepsine işaretledim zaten. Görmüş olduğunuz bilgileri yazdım. Trade yapıyor musunuz diyor. Ne sıklıkla trade ediyorsunuz diyor. Ne kadar miktarda trade ediyorsunuz diyor. Miktarınız nedir gibi sorular soruyor. En son Discord, Twitter ve Telegram isminizi sorup bu işlemi tamamlatıyor. Hemen sona doğru gelelim. Mail adresimiz, Twitter adresimiz ve görmüş olduğunuz gibi Discord adresimiz. En sonunda cüzdanımızı sordum. Yes deyip submit diyerek işlemi tamamlıyorum ben. Görmüş olduğunuz gibi tamamlandı. Tamamlanınca bir tweet atmamızı istiyor. O tweet'i de şöyle gönderelim. Şimdi oraya Twitter'a şey girdiğim için siz söyleyin. Electus girdiğim için buraya da Electus'tan tweet atacağım. Bunu tamamlıyorum. Bu işlemi attım. Hemen burada hangi kısma geliyorum? Early User kısmına geliyorum. Tweet'imizi de attık. Tweet'i de attıktan sonra şimdi işlemlere bekleyeceğim. Bu işlemler geldikten sonra bana göstermiş olduğu yerde çeşitli işlemler yapacağım kaldıraçlı borsa. Arkadaşlar <clears throat> ana siteye gelince şimdi şurada Launch App kısmına geliyorum. Şimdi burayı kapatıyorum. Launch App'te Connect Wallet diyelim. Cüzdanımızı bağlayalım. Yine benim kullanmış olduğum normal testnetler için cüzdanımı buraya bağladım. Rinkeby ağındayız. Token Faucet'e geliyorum. Mint işlemine basarak buradaki görmüş olduğunuz tüm tokenları mint etmiş oluyorum. Tabii ki siz bunu mint ederken Rinkeby Faucet'inden lütfen şeyinizi alın. Ethereum'unuzu alın. Çünkü Ethereum olmadan bunları mint edemezsiniz. Ben bu işlemleri tamamlayayım. Ardı ardına işlem yapılabiliyor. Bu gayet güzel. Bazı testnetlerde bilmiş olduğunuz gibi işlem bir tanesi devam ederken izin vermiyor. Şu an ikisi görmüş olduğunuz gibi başarılı. Son mint işlemini gerçekleştiriyorum. Mint işlemini gerçekleştirdim. Birçok hata bulacağınızı düşünüyorum. Ama hatayı da denemeden bulamazsınız. Bunu tekrardan belirteyim. Şimdi faucet'i kullandıktan sonra görmüş olduğunuz gibi üst taraftakiler daha açılmamış bucket bölümü. Aşağıda şu kısımdan deposit kısmına geliyorum.
Cüzdanı sıfırlamış. Ha, şurası yanlış taraftayız çünkü. Şuraya geleceğiz. Özür dilerim tekrardan. Şuradan deposit kısmına geliyorum. Available miktarı görüyorsunuz. Bunun hepsini değil ama 20.000 tanesini içeri ne yapayım? Bir deposit edeyim. Onay işlemini vereceğim. MetaMask'tan onayı veriyorum. Maksimum derseniz fee'yi ödeyemeyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yan tarafta USDT'den seçti. İşlem gerçekleşiyor. Ben bu sırada hemen yan tarafa gelip diğerinin onayını vereceğim. 0.45'ten. Ben böyle böyle tüm onayları vereceğim arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Çünkü herkesin yapabileceği işlemler. Bu onayları verdikten sonra ne yapacağımızı size söyleyeceğim. Şimdi işlemi tamamladım. 3 tanesini yatırdım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi daha açılmayan birçok parite var. Bu pariteler açılınca az sonra yapacak olduğum işlemleri mutlaka diğerinde de yapmayı unutmayın. Şimdi deposit işlemini tamamladık. Trade işlemine geleceğim. Margin Trading'e tıklıyorum ve işlemlere başlayacağım. Hemen şöyle aşağıya indiriyorum. Miktarı seçmemi istiyor. Market emri vereceğim. 0.005 Wrap Ethereum seçiyorum. Miktarı otomatik kendisi seçti. %25'te diyorum. Stop loss'u da eksi %25'te veriyorum. Şuraya da 2.8x seçiyorum. Burada 2.8x seçtikten sonra Open Position diyorum ve işlemi açıyorum. İşlem gerçekleşecek. Benim de işlem gerçekleşmiş olacak. Burada şöyle bir durum var. Şimdi arkadaşlar şu an testnet'i deniyoruz. Bakın bu yapmış olduğunuz bir tane işlem size hiçbir şey kazandırmaz. Ne de platforma bir şey kazandırır. Yani burada amaç karşı tarafın yapmış olduğu veya yaratmış olduğu ekosistemin eksiklerini bulabilmek. Yani sizler airdrop avcısı gibi bu işlemleri yaparsanız çok büyük fayda ne kendiniz sağlayabileceksiniz ne de ekibe faydanız olacak. Onların sistemini zorlamaktan başka. Hatta geçen gün Tobi Kitty de bunun üzerine mesaj atmıştı. Bakıyorum gerçekten mesela Discord gruplarının onlarca kişi geliyor. Türk ekosisteminde de paylaştıktan sonra. Ama mesela feedback bölümüne çok az Türk arkadaş yorum yapıyor ve ekip bu Türk arkadaşların ismini not alıp platform açıldığı zaman da mutlaka ödüllendiriliyor. Bu sırada işlem gayet başarılı bir şekilde açıldı. Şimdi ben buradan Wrap Ethereum'u değil linki seçeceğim. Şuradan miktar olarak 40 tane link seçiyorum. Şuradan TPSL dediği olay yani benim kar al veya stop loss olarak take profit ve stop loss miktarını belirtiyor. Bunu açıyorum. Bu sefer elimle girmek istiyorum. Elimle girmek için C'ye tıklıyorum. 14 değil, bunu 14.1 olarak kendim belirledim. Aşağıdaki miktarı da 12.8 olarak yine kendim belirledim. Miktarı görmüş olduğunuz gibi kendim belirliyorum. Bu sefer kaldırıcı en maksimuma getirdim. Ve open position diyerek şu an mesela fee problemi aldı. Görmüş olduğunuz gibi. Fee problemi neden almış olabilir diye bakıyorum. Link bende yok mu diye düşünüyorum. Ethereum'u seçeyim. Şuradan 2 Ethereum seçiyorum. Aşağıya otomatik kendisi dolduracaktır. Evet, doldurdu. Buradaki miktarı kendisi %10 olarak belirlesin. Sonradan kendim ben bunu düzenleyeceğim. 96 yapıyorum. Yine aşağıyı eksi %10 yapıp C yapıyorum ve 2650 yapacağım. 2600 şu an yazılmıyor. Heh, yazıldı. Şöyle buraya da bir nokta koyalım. Buradaki işlem de tamam. Kaldıracı da buraya getiriyorum. Ardından open position diyorum. Şu an şurası yeterli şey, aynen miktar yeterli olmadı. Şuradaki miktarı değiştirelim o zaman. 0 nokta, hemen geliyorum. 0.5 Ethereum seçip USDC 1300'den alırsa benim de bakiyem yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Open position diyeceğim. Şu an yeterli olması lazım. Niye böyle bir error verdi anlamadım. İşlem onaylamayacak mı onu merak ediyorum. Şu an pending'de. Gayet başarılı bir şekilde açtı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada tamamen işlemler açıp açmamak bize kalmış. Profit kısmından yine kar zarar görebiliyorsunuz. Şimdi burada şöyle bir durum var. Pozisyonu açtınız. Close position'ı kimse kullanmaz genellikle. Close position da farklıdır. Şimdi burada direkt close diyerek kapatabiliyorsunuz. Normalde belli bir miktarını kapatabilmek var diğer platformlarda yanlış bilmiyorsam. Ama burada görmüş olduğunuz gibi hepsini kapatıyor. Ben buradan direkt close position deyip bir tane de pozisyonu kapatmış olacağım. Bu işlemi de böyle onaylıyorum. İşlemler olabildiğince anlatmaya çalıştım. Yani olabildiğince kombinasyonu deneyin. Farklı zamanlarda farklı işlemler yapın. Sizin cüzdanınızdaki olan USDC miktarından daha fazla bir miktarla işlem yapmaya çalışın. Error verip vermediğini tespit edin. Error verdiği konumlarda bu hata doğru mu değil mi diye anlamaya çalışın. Discord gruplarına mutlaka bunu yazın. Doğru bir işlem yaptım mı yapmadım mı diye. Bu işlemleri bildirirsiniz. Benim anlatacak olduklarım bu kadar. Primex Finance hakkında da. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu arada unutmadan limiti de biz şu anda marketten verdik emri. Limit emiri de verebilirsiniz. Daha yukarılardan işlem açmak için. Onun dışında şu anlık benim hemen bir tekrar bakayım.
Şuradan. Şu anlık başka işlem görmedim. Zaten çok yeni. Görmüş olduğunuz gibi işlemler burada var ama birçok nokta daha yeni geliştiriliyor. Zamanla gelişecektir, açılacaktır. Siz de kendiniz takip edebilirsiniz. Ve mutlaka hata bulmaya çalışın. Dediğim gibi sadece işlem için yapmaya uğraş gösteriyorsanız airdrop alırım diye hiç yapmayın. Ben bunu önermiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.